Hücrelere kenarlıklar eklemek. Hücrelerin kenar çizgilerini belirtmediğiniz zaman çalışma sayfalarında kılavuz çizgilerini görmenize rağmen çalışma sayfalarını yazdırdığınızda çizgiler görünmez. Normal çalışma sayfalarında çizgiler görünmektedir. Ekrandaki metnimizi baskı ön izlemede izleyelim. Baskı ön izleme görünümünde kenarlık uygulamadığınız zaman çizgiler görünmez. Çalışma sayfalarında verilerinizin bulunduğu hücrelere kenarlıklar ekleyerek sayfa içinde daha rahat takip edilmesini sağlayabilirsiniz. Kenarlıkları seçtiğiniz bir aralığın tamamına uygulayabileceğiniz gibi aralığın en dışına da ekleyebilirsiniz. Kenarlık eklemek için iki yöntem kullanılabilir. Eğer seçtiğiniz bölgeye siyah renkte ve sade bir kenarlık ekleyecekseniz biçimlendirme araç çubuğundaki kenarlık düğmesini kullanabilirsiniz. Eğer renkli ve örneğin kesik çizgilerden oluşan bir kenarlık eklemek için biçim menüsünden hücreler komutunu seçin ve kenarlık sekmesinden kullanmak istediğiniz kenarlıkları seçebilirsiniz. Kenarlık eklemek için yapmanız gereken kenarlık uygulamak istediğiniz aralığı seçmek, biçim menüsünden hücreler komutunu tıklamak ve kenarlık sekmesini aktifleştirmektir. Buradan ilk ayarlar kısmında iç ve çerçeve düğmelerin üzerine tıklayın. Çizgi kısmında yer alan stil kısmından istediğiniz çizgi stilini seçin. Biz buradan kesik çizgileri seçelim. Renk kısmından istediğiniz çizgi rengini seçebilirsiniz. Biz buradan kırmızı rengi seçelim. Kenarlık alanında seçtiğiniz özellikleri görebilirsiniz. Renk veya çizgi stilinde bir değişiklik yaptığınız zaman tekrar iç ve çerçeve düğmelerine tıklamanız gerekir. Tamam düğmesine tıkladığınız zaman seçmiş olduğunuz aralığın kenarlıklarını görebilirsiniz. Kenarlık uygulamada farklı bir yöntemse biçimlendirme araç çubuğunu kullanmaktır.
Seçmiş olduğunuz aralığa basit ve hızlı bir şekilde kenarlık uygulamak isterseniz biçimlendirme araç çubuğundaki kenarlık düğmesini kullanabilirsiniz. Biçimlendirme araç çubuğundaki kenarlık düğmesinden istediğiniz kenarlık türünü seçmekte özgürsünüz. Kenarlık çizmek. Excel X P ve iki bin üç versiyonlarının yeni bir özelliği olan kenarlık çizme özelliği sayesinde sütunların yan çizgileri ve alt çizgileri çizmek oldukça kolaylaştırılmıştır. Kenarlıkları kaldırılması. Eklemiş olduğunuz kenarlıkları kaldırmak için kenarlık uyguladığınız aralığı seçin. Biçimlendirme araç çubuğundaki kenarlık düğmesine tıklayın. Açılan seçeneklerden kenarlık yok seçeneğini tıklayın. Görmüş olduğunuz gibi kenarlıkları kaldırmış olduk. Aynı işlemi biçim menüsünden hücreler komutunu seçerek kenarlıklar sekmesinden kenarlık yok seçeneğini kullanarak da yapabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi bu yöntemle de kenarlıkları kaldırmış olduk. Bir hücreye birden fazla satırda metin yazmak. Hücrelerin içerisinde birden fazla satır şeklinde yazı yazmak için klavyeden Alt ve Enter tuşlarını aynı anda kullanabilirsiniz. Örnek olarak seçili hücremize interaktif yazalım. Alt ve Enter tuşlarını beraber kullanalım ve buraya da bilgisayar yazalım. Görmüş olduğunuz gibi interaktif bilgisayar ifadesini iki hücreye yazmak için hücrenin içerisine interaktif yazıp klavyeden Alt Enter tuşuna basarak bilgisayar yazdık. Ve tekrar Enter tuşuna basalım. Ekran görüntünüz şu an ekranda bulunan görüntü gibi olur.
Aynı işlemi biçim menüsünden hücreler komutunu seçerek hizalama sekmesinden metni kaydır onay kutusunu onaylayın ve tamam düğmesine tıklayın. Görmüş olduğunuz gibi bu yöntemle de aynı işlemi gerçekleştirdik. Hücreleri dikey hizalamak. Hücreleri yatay olarak hizalayabileceğiniz gibi dikey olarak da hizalayabilirsiniz. Dikey hizalamada satırın genişliğine göre hücrenin üst, orta veya alt tarafına göre hizalayabilirsiniz. Hücreleri dikey olarak hizalamak için dikey olarak hizalamak istediğiniz hücreleri seçin. Biçim menüsünden hücreler komutunu tıklayın. Hizalama sekmesinden dikey hizalama açılır liste kutusundan istediğiniz hizalama türünü seçin. Tıklayın diyor. Tamam düğmesine tıklayalım. Metnimizin hizalandığını görmektesiniz. Hücreleri belirli açılarda yazmak. Excel'inde bazı verileri doksan derecelik açı ile yazmak isteyebilirsiniz. Bunun için belirli bir açı vermek istediğiniz hücreleri seçerek seçili bölge üzerinde sağ tuş menüsüne basın ve açılan menüden hücreleri biçimlendir komutunu seçin. Hizalama sekmesine geçin ve yönlendirme kısmından istediğiniz açı derecesini belirleyin. Biz buradan kırk beş derece değerini seçiyoruz. Tamam düğmesine tıkladığınız zaman seçmiş olduğunuz hücreler belirlediğiniz açı derecesinde yazılacaktır. Metnimiz seçiliyken tekrar sağ tuşa tıklayalım. Gelen menüden hücreleri biçimlendir komutunu seçelim. Açılan pencereden yönlendirme kısmından derecemizi eksi doksan olarak seçelim ve tamam düğmesine tıklayalım. Görmüş olduğunuz gibi böylece metnimizi seçmiş olduk. Hücreleri birleştirmek ve ortalamak. Bir tablo oluşturduğunuz zaman tablonuzun başlığının tüm sütun başlıklarını kapsaması gerekmektedir. Birleştirme yapmak için birleştirmek istediğiniz hücreleri seçin. Biçimlendirme araç çubuğundan birleştir ve ortala komutunu tıklayın.
Görmüş olduğunuz gibi hücreleri birleştirmiş ve ortalamış olduk. Bu düğmeye bastığınız zaman seçili olan hücreler birleştirilecek ve içindeki metin ise hücrenin genişliğine göre ortalanacaktır. Sayısal değerleri binlik basamaklarına ayırmak. Sayısal değerleri binlik basamaklarına ayırmak için biçimlendirme araç çubuğundaki virgül stili düğmesini kullanabilirsiniz. Ayrıca biçim menüsündeki hücreler komutundaki sayı sekmesindeki sayı kategorisini de kullanabilirsiniz. Binlik ayracı uygulamak için öncelikle sayısal ifadeleri seçin. Biçim menüsünden hücreler komutunu ya da seçili bölge üzerinde sağ tuşa basarak hücreleri biçimlendir komutunu tıklayın. Hücreler menüsünden sayı sekmesinden sayı kategorisini seçin. Sayı kısmından ondalık basamak sayısı kısmını sıfır olarak belirleyin. Burada belirlediğiniz sıfır sayısı sayılarınızdaki binlik basamaklarından sonraki kuruş rakamlarını belirler. Tamam düğmesine tıkladığınız zaman sayısal ifadelerinizde binlik ayracını görürsünüz. Ekrandaki sayısal ifadelerimizde de binlik ayracını görüyorsunuz. Sayısal ifadelere para birimini uygulamak. Sayısal ifadelerde binlik ayracı kullanabileceğiniz gibi Türk lirası, euro, dolar gibi para birimi de kullanabilirsiniz. Bunun için biçimlendirme araç çubuğundaki para birimi düğmesini kullanabilin. Biçim menüsünden hücreler komutunu seçerek sayı sekmesinden para birimi kategorisini kullanabilirsiniz. Biçimlendirme araç çubuğundaki para birimi seçeneğini kullandığınız zaman sayısal ifadelerinize binlik ayracı ile birlikte para birimi ve iki tane kuruş hanesi gelir. Ondalık azalt düğmesine iki kere basarak tuşları kaldırabilirsiniz. Buradan ondalık basamak sayısını sıfır olarak belirleyin. Simge kısmından uygulamak istediğiniz para birimini seçin. Biz buradan A B D dolarını seçelim. Bunun için İngilizce A B D seçeneğini tıklayalım. Ve son olarak tamam düğmesini seçelim.
Burada dikkat ettiyseniz T L yazısı yani Türk lirası yazısı rakamın sağına yazılırken dövizler yani dolar ve euro gibi paraların işaretleri ise sol tarafa yazılmaktadır.